Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Nurgül Bozkurt, yirmi dört Mart Dünya Tüberküloz Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada halk arasında verem olarak bilinen tüberkülozun insanlık tarihi kadar eski ancak tamamen tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu vurgularken Türkiye'de tüberküloz oranının sıklığının azaldığını belirtti. Tüberkülozun günümüzde tamamen tedavi edilebilen bir hastalık olduğunu vurgulayan Doçent Doktor Bozkurt, tüberküloz tanısı konulduktan sonra hastalar Sağlık Bakanlığı'na bağlı verem savaş dispanserlerine yönlendirilir. Tedavi tamamen ücretsizdir ve hastalar herhangi bir katkı payı ödemez. Hastalar sadece ilaçlarını almakla bırakılmaz, mutlaka bir sağlık çalışanı ya da aileden bir gönüllü tarafından ilaç kullanımı takip edilir dedi. Tüberkülozun solunum yoluyla bulaştığını, özellikle aynı evi paylaşan kişilerde yüksek bulaş riski bulunduğunu belirten Doçent Doktor Bozkurt, tüberküloz hastası bir kişinin yakın temaslıları da mutlaka sağlık kontrolünden geçirilmeli. Ülkemizde bu muayeneler verem savaş dispanserlerinde ücretsiz yapılıyor diye konuştu.